Her gün daha da şiddetlenen zorluklar karşısında Ebu Cehil bir gün önce annesi Sümeyye'yi şehit etmiş. Aynı günü akşam saatlerinde ise baba Yasir şehadet kervanına katılmıştı. Sonra da kardeşi Abdullah. on üç yıllık Mekke hayatının ardından Ammar bin Yasir radıyallahu anh Medine'ye hicret etmişti. Pırpır ve Kartopu, bakın size Hazreti Ayşe annemizin Hazreti Ammar bin Yasir hakkında söylediği bir sözü söyleyeceğim.
Heyecanla bekliyoruz Ahmet.
Heyecanla bekliyoruz Ahmet. Hazreti Ayşe annemiz şöyle buyurdular. Ammar ne zamanki iki şey arasında seçim yapmak üzere muhayyer bırakılsa o hep zor ama doğru olanı tercih etmiştir. İnsanların çoğu bunu bildiği için Ammar'ın bir mesele hakkındaki fikri onlar için çok önemli olmuştur. Ne kadar da güzel bir özellik insanların fikirlerini Ammar bin Yasir'e danışması.
Ahmet, Ahmet.
Efendim anneciğim.
Bugün çok bir şey yemedin, gel yemeğini ye.
Peki anneciğim, geliyorum. Haydi Ahmet, git yemeğini ye ve güç topla. Dönüşte bize hikayenin kalan kısımlarını anlatırsın inşallah. Tamam olur.
Haydi afiyet olsun Ahmet.
Teşekkür ederim canım arkadaşlarım.
Selamun aleyküm çocuklar.
Aleykümselam Abdullah amca.
Aleykümselam Abdullah amca.
Ahmet bana içeride bahsetti. Size Ammar bin Yasir radıyallahu anh'ı anlatmış.
Evet Abdullah amca. Böyle mübarek kişilerin hayatlarını öğrenmek bize de keyif veriyor. Çok zorluklardan geçmiş bir sahabeymiş. Ahmet bize öyle anlattı.
Evet, doğru anlatmış. Ben de size zorluklarla geçen hayatının haricinde savaş meydanlarındaki kahramanlıklarını ve devlet yönetimindeki önemini anlatacağım inşallah.
İnşallah Abdullah amcacığım.
Hazreti Ammar hicretten sonra Mescid-i Nebevi'nin inşası sırasında büyük gayret sarf etti. Herkes bir kerpiç taşırken o iki kerpiç getirdiğini gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerindeki tozları silkeleyerek "Vah Ammar, kendisini asi bir topluluk öldürecek. Ammar onları cennete, onlar ise onu cehenneme davet ederler" dedi. Hazreti Peygamber'in bulunduğu bütün savaşlara katıldı. Hazreti Ebu Bekir devrinde ise Müseylimetül Kezzab ile yapılan Yemame Savaşı'ndan bir kulağını kaybettiği halde yiğitçe savaştı ve dağılmak üzere olan İslam ordusunu yeniden toparladı. Hazreti Ömer devrinde Küfe'ye vali olarak gönderildi ve bir süre sonra görevden alındı. Bu sırada Hazreti Ömer, Hazreti Ammar'a "Seni valilikten aldırdığıma kızmadın değil mi?" demiştir. Hazreti Ammar'ın verdiği cevap tarihin sayfalarına önemli bir not olarak düşmüştür. Beni valiliğe atadığın zaman sevinmedim ki aldırdığında üzüleyim. İşte bu cevap böylesine müthiş bir teslimiyet ve dünyalığa karşı meyil etmemenin en güzel örneğidir. Aslında Hazreti Ammar bin Yasir bize hayatından şu mesajı veriyor. Ne elde ettiğin makama, ne kaybettiğin dünyalığa takılma ki gerçek manada zahitliği elde edesin. Büyüklerin azığı olan zühdü yani takvayı hayatına hakim kılasın.
Bu büyüklerimizden öğrenecek çok şeyimiz var değil mi babacığım?
Sadece bizim değil, tüm İslam ümmetinin alacağı dersler var yavrucuğum. Evet, konumuza devam edecek olursak, Hazreti Ammar radıyallahu anh uzun boylu, kara yağız, ela gözlü ve geniş omuzluydu. Sade ve nezih bir hayatı vardı. Hiçbir namazını kazaya bırakmadığı rivayet edilir. Bir defasında Hazreti Ömer'le birlikte gittikleri bir seferde Hazreti Ammar su bulamadığı için toprakta yuvarlandıktan sonra namazını kılmıştı. Medine'ye döndüklerinde bu olayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e anlattıkları zaman Resul-i Ekrem ona teyemmümü tarif etmiş ve bu durumda teyemmüm etmenin yeterli olacağını söylemişti. İslam tarihinde evinin bir bölümünü mescit olarak ayıran ilk şahıs odur.
Teyemmüm nedir Abdullah amca?
Hemen açıklayayım kartopu. Teyemmüm, suyu temin etme veya kullanma imkanının bulunmadığı durumlarda büyük ve küçük kirliliği gidermek amacıyla iki eli temiz toprak veya yer cinsinden sayılan bir maddeye sürerek yüzü ve iki kolu meshetmekten ibaret hükmî temizliktir. Teyemmüm, istisnai hallerde başvurulan abdest ve gusül yerine geçen bir işlemdir. Eğer hasta olur veya yolculukta bulunursanız veyahut sizden biriniz ayak yolundan gelirse veya kadınlara dokunup da su bulamazsanız o zaman temiz bir toprakla teyemmüm edin, yüzlerinize ve ellerinize ondan sürün. Ayeti kerimesiyle birlikte teyemmümün hükmü Kur'an ile de sabit kılınmıştır.
Verdiğin güzel bilgiler için teşekkürler Abdullah amca.
Rica ederim çocuklar. Devam edecek olursak, Hazreti Ammar radıyallahu anh ilerleyen dönemlerde vuku bulan Nihavend Savaşı'na ve Huzistan'ın fethine iştirak etti. Hazreti Osman'ın şehit edilmesi üzerine Hazreti Ali'ye biat etti. Cemel ve Sıffin'de onun saflarında yer aldı. Sıffin'de doksan üç yaşlarında olmasına rağmen Hazreti Ali'nin yaya birliklerinin kumandanı olarak savaşırken şehit edildi. Ve Hazreti Ali'nin kıldırdığı cenaze namazından sonra orada defnedildi. Ammar bin Yasir'e ait olduğu söylenen bir kılıç, Topkapı Sarayı Müzesi'nin Mukaddes Emanetler bölümünde muhafaza edilmektedir.
Babacığım, bir gün beni ve arkadaşlarımı Topkapı Sarayı'na götürür müsün? Hem sarayı hem de kutsal emanetlerimizi görmeyi çok istiyorum. Kutsal emanetler ne demek?
Kutsal emanetler, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, dostlarına ve bazı peygamberlere ait olduğuna inanılıp İslam'da kutsal sayılan eşyalardır. dokuzuncu Osmanlı Sultanı ve Osmanlı'ya halifeliği kazandıran Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on altı ve bin beş yüz on yedi'de Memlükler Devleti'ne düzenlediği seferden galip gelmesiyle o döneme kadar Memlüklülerin himayesinde olan kutsal emanetler İstanbul'a getirilmiş, bir bölümü de İslam ülkelerinden derlenmiştir.
Görmek için çok sabırsızlanıyorum babacığım.
İnşallah yakın zamanda götürmek isterim.
Bugün Ammar bin Yasir'in hayatını öğrenmemiz bize birçok şey kattı. Her zaman haktan yana olmayı ve din uğruna hiçbir şeyden taviz vermememiz gerektiğini öğrendik.
Çok güzel anlattınız Abdullah amca. Teşekkür ederiz. Artık Ammar bin Yasir hakkında da bilgiye sahip olduğum için çok mutluyum. Ben de çok etkilendim arkadaşlarım. İnşallah Artık sizinle birçok sahabenin hayatını öğreneceğiz. Öyleyse selamun aleyküm ve rahmetullah. Aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam ve rahmetullah.